Hiç özel ders aldınız mı? Özellikle de anlamadığınız bir dersten. İşte bunun stresi çok ayrı. Benim oldum olası matematiğe kafam basmadı. Olmuyor yani bir türlü. Bir dönem çok çaba gösterdim ama temelim sağlam olmadığı için tabii pek başarılı olamadım. Ama ah annem ah. Anlamak istemediğim, sevmediğim bir dersi anlamam için eğitim hayatım boyunca elinden geleni yaptı. Peki sonuç ne oldu? Yine matematikten anlamıyorum. Demek ki zorlamayla bir şey olmuyormuş. Yine o zamanlar lisedeyim, sınav haftasına girmişiz. İlk sınavımız da matematik. Annem sınavların başladığından haberdar olduğundan ötürü beni darlamaya başladı. Yarın hangi sınavın var? Çalıştın mı? Notlarını çıkar, test çöz. Bugüne kadar nasıl çalıştığımı bilen annem ilk sınavımın matematik olduğunu öğrenince öyle bir telaş yaptı ki hemen sorguya çekti. Hangi konulardan sorumlusun, nasıl çalışacaksın dedim, hallederim bir şekilde. Yok dedi, ben kuzenini arayacağım. Sana gelsin ders versin. Kuzenim de matematik öğretmeni. Daha öncesinden de bin kere konuşmuşuz. Benim matematikten zerre anlamadığımı biliyor ama işte annem arayıp çağırınca ayıp olmasın diye geldi adam. Ben gelmeden önce arama diye yalvardım. Çünkü biliyorum adamın benimle geçireceği iki saat koca bir boşluk. Etme, yapma desem de aradı çağırdı. Neyse geldi kuzenim. Biraz sohbet muhabbet, sonra geçtik masaya. İşte kitapları koyduk vesaire. O sırada annem elinde meyve tabağıyla geldi. Donattı masayı. Nasıl güler yüzlü ama. Sanki beş dakika önce gelmesin dedim diye bana terlik fırlatmamış gibi. Neyse artık konuları söyledim. Başladık çalışmaya. O anlatıyor, sonra birkaç soru yazıyor. Bunları çöz diyor. E, tıkanıyorum, çözemiyorum. Çözemeyince de tabii adam sinirleniyor. Tekrar gösteriyor nasıl yapacağımı falan. İşte ara ara annem çay kurabiye falan getiriyor. Biz konulara devam ediyoruz. Soru çözüyoruz. Böyle böyle iki saat geçti, artık konular bitti. Teşekkür ettim, kuzenim gitti. Ben de yattım uyudum. Ertesi gün oldu işte, sınava bir girdim. Uzun uzun baktım kağıda. Dedim tamam, artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Yazdım bir şeyler, kağıdı teslim ettim. Oturdum sıraya, eve gidince anneme ne diyeceğimi düşündüm. Düşünmek de fayda etmiyor tabii. Kadın sanki özel ders alınca yüz alacağımı düşündüğünden ötürü bununla başa çıkmak zor oluyor. Eve gittiğimde sınavımın kötü geçtiğini söyledim. Başladı senden adam olmaz falan filan, biliyorsunuz o klasik muhabbetleri. Neyse işte, bu da böyle bir anımdı.